Aşağıda aşağıda bak size verdi. Aşağıda size.
Abi. Abi.
Kapatalım. Evet, kapatıyoruz.
Abi.
Sağlıkçı arkadaşlar.
Aa. Hayır, son kez göreceğim. Götüreceğim diyorsunuz. Göstermeyeceksiniz bana.
Yüzünü, yüzünü açmayalım. Müdahale etmeyelim. Abi. Rahat bırakalım. Uygun değil. Lütfen.
Ya ne olur son kez göreceğim zaten, bir daha göremeyeceğim.
Lütfen. Israr etmeyelim. Acımız hepimizin acısı. Lütfen. Daha yüzünü açıp da acımızı daha da katlandırmayalım.
Abi ya.
Tamam. Görelim mi abi?
Vallahi.
Şeyi... Hocam, Oradan bir
hocam.
Makamını âli eyle ya Rabbi. Yarın kıyamet gününde
Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La
Ya
Biraz önce şehidimize yine arz ettim. Aslında biz şehidimizden helallik istemek durumundayız. Aslında onun bize hakkını helal etmesini biz talep etmeliyiz. Ama adettendir, usuldendir. Şehidimize haklarımızı helal ettiniz mi? Memnun musunuz? Memnun musunuz? Rabbim de memnun olsun, Rabbim de razı olsun. Rabbim Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ben de görmek istiyorum. Abimi görmek istiyorum. Baba ben de göreceğim. Baba. Baba.
Abi.
Baba. Elif. Baba. Elif. Elif. Son kez istiyorum abimi.
Bir dakika. Hey.
Hayır.
Hadi.
Abi, abi göreceğim. Abimi göreceğim. Sana fotoğraf gösterdim ben.
Gece oluyor. Gece oluyor. Semra. Semra.
Biz size törenden sonra vereceğiz. Okan, Emre. Okan. Emre'yi de al.
Çek lan.
Abi müsaade et abi ya. Arkadaşlar. Abi, abi istiyorum abi. Abi. Abi.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Önden alın şehidin cenazesini arkadaşlar.